Cümleden selamun aleyküm. Nasılsınız can arkadaşlarım, can dostlarım? Bizleri soracak olursanız bahçe temizliği, çuval muval çantalar var. Bu arada onları dedik yakalım hava iyiyken. Sizler nasılsınız? İyisiniz. Benim güzel yakışıklı oğluşumla video çekiyoruz. Hepinize sevgilerimizi, saygılarımızı sonsuz teşekkür ediyorum hepinize. Akşam canlı yayında bugün akşamki çok güzeldi. Arkadaşlarım hepsinize ayrı teşekkür ediyorum. Çok memnun oluyorum yazarsınız. Arada var böyle şeyler ama onlar da gelsin. Meyve veren ağaçlar var ya, biz de meyve herhalde veririz. Başladılar gelmeye. Gelsin. Hoş geldiler, sefa geldiler. Ha burada tarlada gelsin iş yapsınlar. Çuvallar vardı. Onları bir alayım atayım. Annesi. Tarlada çuvallar var. Canım oğlum. Rüzgar buralara hep uçurdu çuval, çanta. Hava bozuk, yakamadım, gelemedim. Dedim burayı hava iyiken temizleyeyim. Ha kızım, ha kızım, ha. Ha, geliyorum ha.
Gel.
Geliyorum, geliyorum.
Bugün çok mutlu bir güne uyandım. Var ya, anlatamam size. Benim topuğuna sıkacak olduğum adamlar kendi ayağına sıktılar. Çok mutlu oldum.
Ekmeğimize yağ sürüyor. Haberleri yok ya. Ne mutlu bir
Kendi ayağına sıktılar. O kadar mutlu oldum ki. Ama siz tabii diyeceksiniz ki olay ne? Bu sadece fragman.
Boş ver. Dünyayı gülüp geç. Ah, kalkmışım günahım.
Nasıl olsa ben kanal mıyım, dizi miyim, film miyim belli değil. Bir fragman verelim. Burada biber var mı?
Oğluşum.
Hadi şurayı toplayalım da yapalım onu.
Az bir şey var. Dolmalık biber var.
He? Biberler de hala var hala. Ha bir de küçükleri toplar da kayın bunlar. Çok kötü oldu ne ya.
İyi gidi. Küçükken ateş yakmayı çok severdim. Şimdi dumanından kaçıyorum. Yönetmen hanım buyurun. Dizimizin ismi ne olacak yakında?
He?
Yakındaki dizimizin ismi ne olacak?
Dizimin ismi.
Dizimizin ismi.
Ne diyeyim şu an aklıma gelmiyor. Önemli bir şey olması lazım dizinin.
Senarist benim, yönetmen sensin.
Ya o zaman bir görüşürüz bakalım ilerleyen zamanlarda olur.
Kurban olduğumun YouTube'u sen ne mübarek bir şeysin ya.
Hiç sorma Allah'ım Allah'ım.
Ben ne dedim? Para kazanmak için bu kanalı açmıyorum dedim. Çok daha büyük işlerim var benim bu kanalda. Ve milletin iyiliğine konuştukça millet aleyhime konuşursa Allah!
Boş ver anne, boş ver, boş ver, boş ver. Çok güzel oluyor, çok güzel oluyor, mutlu oluyorum. Gayet mutluyum, huzurluyum. Allah bize sağlık versin. Çocuklarıma, anacığım da benimle bile. Annem bu arada doktor tahlillerinde verdi. Böbrekleri mi? Böbrekleri biraz şey sıkıntılı. 40'la çalışıyor. Doktor söylemiş oğluma ki hiçbir yere gitmeyecek teyze. Yasak yani. Teyzenin hiçbir yere gitmemesi için yasak. Çünkü iyi değil. Annemin böbrekleri %40'lan baş yani %40 çalışıyor. Bakıma veya ya gerçi bolda su içiyor ama.
Onun su içmesinde ne olur? Bir yudum.
Büyüsün oğlum işimi neyi geçecek su?
Bir yudum.
Yemeği bir şey ki vitamin ilaçlar aldık ona. B12 ebiri ne?
D vitamini.
D vitamini onlardan verirdik işte ona. Yemeği garipçim sıkıntıdan sıkıntıdan. Anacığım sıkıntıdan. Zamanla her şeyi öğreneceksiniz.
Az kaldı.
Az kaldı. Hem de ne kadar güzel bomba gibi geleceğim bomba.
Film mutlu sonla bitecek.
Aha, bomba gibi geleceğim. Şimdi çok güzelim, iyiyim. Allah'tan bize taş gelmesin. Allah'tan sağlık gelsin.
Allah'ıma şükürler olsun. Kimseye elimi sürmeden kendi ayaklarına sıktılar ya. O kadar mutluyum ki anlatamam size.
Anneyi dinleyeceksin.
Ha bu arada mandalina toplayacaktık bugün.
Top aldı mı?
Toplamadık. Toplamadık.
Boş ver, boş ver.
Buradaki mandalinayı topladık.
Aman.
Onun da sebebini anlatırım size yakın zamanda.
Boş ver, ortalık mandalina kaynağı.
Çaktıracaksın bana bu dişlerimi değil mi? Gelirim anlar.
Şurada hala elma var. Şunlar şey miydi?
Hadi bana.
Meyvenin adı neydi ya?
Ne?
Şu meyvenin adı. Greyfurt mu?
Evet.
Greyfurt. Çok ekşi ama.
Canım uşaklarıma saygı, terbiye, nerede ne konuşulacağını öğrettim. Beni dinlerseler iyi yerlere gelirler. Anladınız mı? Onları böyle gülerek hiç yetiştirmedim. Onlara nasıl bir kızdıklarımı siz bir bilseniz. Burada onlardan şımartmadım hiçbir zaman da, şımartmam da. Onlar benim bir yüzümün tökülüşünü bir gördüler mi?
Bu arada hatırlatma yapmayı unuttum.
Kaçma delik arayla.
Videonun başında yapacaktım.
Ne?
Size demiştim ya ben kanal açtım diye. WhatsApp grubu açtım diye. Bir şeyi düşünemedim. Gizliliği. Bazılarının çekinceleri vardı. İşte numaramız görünür mü? Hani gruba yabancı biri girer, bizi rahatsız eder mi? Orayı düşünememişim. Şimdi onu hallettim. WhatsApp grubu değil, topluluk açtım. Toplulukta kimse kimsenin cep telefonu numarasını, adını, soyadını, kişisel hiçbir bilgisini gelip göremiyor. Sadece benim numaramı görebiliyorsunuz. Başka gruptaki hiçbir üye, yönetici olmayan hiçbir kişinin numarası görünmüyor.
O yüzden
Hasettin oğlum, hasettin size. Ne dengesizler var.
O yüzden kimsenin aklı kalmasın. Orayı hallettim. Bu videonun altına grubun da linkini bırakacağım. O linke tıklayıp aramıza gelebilirsiniz. Gelen ablalarım, abilerim, kardeşlerim var. Sizi de bekliyoruz. Oradan daha yakın iletişim kurarız. Çok sıcak ya.
Yakayım ha pislikleri de. Tarlanın kıyıları hep pis. Ha bu muzu da getirsem vermiyor, bir şey etmiyor.
Bu arada akşam canlı yayına gelip abone olan 85 kişiydi. Sabah kalktım 100 kişi olmuş. Dün akşam 100 tane abone kazandım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize de buradan teşekkür ediyorum. Değil mi anne?
He?
Akşam 100 kişi geldi yine.
Duymadım yok. Allah razı olsun herkesten. Herkesten Allah razı olsun. Ah daha neler gelecekler de neler, neler gelecekler. Kaç kişiler de daha gelecekler de. Sırası var. Sırası var her şey. Her şeyin vakti sırası var. Ha buna gene şey koyarım. Fazla yem sığırların burada almıyorum. Ha bu da şunu atmayayım onu.
Bugün yaz havası var. Ben de hastaydım. Uzun zamandır bahçeye gelemedim.
Buraya tohum muhum atarım da. Yani diyecekler ki çantalar orada net. Bugün hava güzel arkadaşlar. Güzel oldu mu dışarıda çekeriz videoyu.
5-6 gün böyle.
Olmadı mı?
Havalar bir hafta böyle.
Öyle mi?
Tabi.
Hava güzelken havaları bir temizleyeyim de. Orada şeyler var. Bulaşıyla ayağıma çuval mı var? Ben böyle pisliği sevmem. Anne sana anlat da gelin.
Al da gel.
Rüzgar esiyor ya. Pislikleri ne var ne yok tarlaya. Ha bunlar nedir? Ha bunlar nedir? Orada var ki ne tanımam. Geldim kızım geldim. Linda? Linda. Akşam canlı yayında değilseniz ki şey, hayvan bakın hayvan. Gel baksanız burası hayvan dolu. İyi hepsi bana benim gözüme bakaydı. Orada da var, onlar da var.
Yollara bile atıyor. Yolları bile temizleyelim. İnanır mısınız? Yolları bile temizleyelim. Çöp, gol. Millet bulduklarını atar yolu.
Anne, bu yanan ateşin közü tarlaya faydası var da bunun.
Olmaz mı? Var tabii.
Sonra demesinler tarlada niye ateş yaktı.
At ne diyecekler oğlum? Ateş yakmanın tarlanın ne farkı, ne faydası var? Diyen ne de bir şey burada diyemez. Konuşmak için konuşacak.
Daha var mı?
Şu an mısır olsaydı bir ateş yakıp közde mısır iyi giderdi.
Ah, ah. Anacığım geldi de tellerden alır istedi benden. Uşağım dedi bana. Bir bana da çubuk bağlardı. Yağlıkları bağlardı. Şimdi nenem nerede ne oldu? Neydi de ne oldu ey gidi. Ha buna şimdi ya sana çubuk. Neydi de ne oldu? Ha bunlar da bu.
Buraya at, ateş burada.
He?
Burada ateş.
Nerede ateş?
Benim tarafımda.
Ha burada da var da yansın da çıksın ha suyla bağlı. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz. Handalı geleyim dur. Aklımda. Ha bu kömürleri al karalacaktı. Gel al şunları ya. Temizlen sabır alır. Bunlar şimdi yansın pislikler. İyisiniz inşallah. Bol bol beğenilerimizi, abonelerimizi toplayalım. Şimdiye kadar demeyeceğim ama şimdi de diyeceğim. Uşacığıma benim destek olun. Oğlumuza da çok seviyorsunuz. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun. Her canlı yayın her açanda abone geliyor. Çok sağ olsunlar, var olsunlar. Önce oğlumu test ediyorlar. Ondan sonra abone oluyorlar. Sağ olun, var olun. Biz onu hep anlarız arkadaşlar. Sağ olun, ilerleyelim, çıkalım yükseklere. Daha da ne kadar da çok olacağız bir bilseniz, bir bilseniz. Ama mutluyum, huzurluyum. Allah'ımdan sadece sağlık, huzur, dünya malı dünyada kalır. Allah yetecek kadar versin. Rabbim evlatlarımızdan kimseyi imtihan etmesin. Ama şu kalbi kötü olana Allah ne kadar bir dert varsa versin. Onu zaten her zaman diyorum. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Buradan herkese selam ediyorum. Amcamın kızına, halama, bütün takipçilerime beni de destekledikleri için Çok sağ olsun, var olsun. Teşekkür ediyorum hep onlara. Herkes her şeyi gördü de biliyor. Buradan herkese sevgilerimi, saygılarımı öpüyorum. Bütün takipçilerime kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Öpüyorum hep sizleri. Bol bol yorum, bol bol abonelerinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.